Organ bağışı haftası kapsamında Konya Şehir Hastanesi'nde farkındalık eğitimi gerçekleştirildi. Etkinlikte hem doktorlar hem de tedavi süreci devam eden hastalar bir araya geldi.
3-9 Kasım organ nakli hem bilinçlenme haftası hem de aslında bir farkındalık haftası. Ülkemizde 30 binden fazla organ nakli bekleyen hastamız var. Tüm topluma bunu kazandırabilirsek, 30 bin cana umut olabilirsek, 30 bin insanın hayatına, onların hayatlarına, onların yakınlarının hayatlarına dokunabilirsek ne mutlu bize.
Nakil bekleyen hastalar umutlarını canlı tuttuklarını ifade ederken, organ nakliyle sağlığına kavuşanlarsa ikinci bir hayata başladıklarını söyledi.
Nakil olmak başka bir dünyaya açılan bir kapıymış aslında.
Onun küçük kalbi, sevgisini ve yaşam enerjisini paylaşmayı hiç bırakmadı. Bugün biliyoruz ki Duru hala aramızda, her kalp atışında, her nefeste, her umut dolu bakışta onun bir parçası var.
Programda organ bağışının hayati önemi bir kez daha hatırlatıldı. Sağlık yetkilileri ise vatandaşları organ bağışı konusunda duyarlı olmaya davet etti.